Dentin Özel Ordu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Ekran Gazetesi'ni sunar.
İçinde bulunduğumuz hafta Hemşireler Haftası olarak kutlanıyor ve bizler de bugün özel konuğumuzu ağırlayacağız stüdyomuzda. Türk Hemşireler Derneği Ordu Şube Başkanı Nazlı Altun Laçinkaya konuğumuz olacak. Hem içinde bulunduğumuz Hemşireler Haftası'nı konuşacağız, hem geride bıraktığımız pandemi süreci, hemşirelerin yaşamış oldukları zorluklar ve derneğin çalışmalarını konuşacağız kendisiyle birlikte diyelim ve hemen konuğumuza dönelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle Hemşireler Haftanız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sizin nezdinizde kanalınıza da teşekkür edelim. Bu hafta da bize yer verdiğiniz için.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için. Tabii içinde bulunduğumuz hafta Hemşireler Haftası. Haftayla ilgili neler söylersiniz?
Hemşirelik Haftası bizim ülkemiz özelinde hafta olarak dünya genelinde de derneğimizin bağlı bulunduğu konsey, Türk Dünya Hemşireler Konseyi ICN tarafından 12 Mayıs Hemşireler Günü olarak kutlanıyor. Yıllardır hem ICN her yıl bir tema özelinde kutluyor bu haftayı. Bizlere de daha önceden bu temayı bildirip bu tema çerçevesinde bu haftayı kutlamamızı istiyor. Bu yıl küresel sağlığı korumak için hemşirelerin haklarına saygı gösterin gibi bir temayla çıktı. Geçtiğimiz 2 yılda pandemide yaşadığımız zorluklar, sağlık çalışanlarının yaşadıkları zorluklar ve bu zorlukların daha özelinde de büyük yükü çekmiş olan hemşirelerin haklarına halkın, yöneticilerin ve liderlerin saygı göstermesi, bunları koruması adına çalışmalar yürütüyor. Biz de ilimiz özelinde bu çalışmalara destek vererek, pandemi sürecinden çıkmış olan meslektaşlarımızı destekleyerek ve onların sosyal faaliyetlerine katılmalarını sağlayarak kutlamalar yaptık.
Ordu'da da çeşitli etkinlikler gerçekleştirildi yani.
Evet. Çeşitli sosyal etkinlikler, üniversitemizin önderliğinde bir bilimsel program 2 güne yayılan, bunların yer yer haberleri de tarafınızdan yayınlandı. Bu tür etkinliklere biz de dernek olarak öncü olmaya çalıştık.
Evet. Tabii çok kıymetli bir meslek. Hastalarla çok yakından ilgileniyorsunuz. Sadece tedavileri konusunda değil elbette. Her açıdan moral ve motivasyon da mesela çok önemli. Hastaya bunu hissettirebilmek sağlık çalışanları olarak. O yüzden çok kıymetli bir meslek. Birazdan tabii konuşacağız bu saygı konusunu mesela soracağım size. Yeterince saygı görüyor musunuz? İnsanlardan, hastalardan beklentiniz nedir?
Yaşamış olduğunuz diğer sorunlar nelerdir soracağım ama öncelikle dernekle devam edelim. Derneğin kuruluş amacından bahseder misiniz?
Derneğimiz Türkiye genelinde 1933 yılı kuruluşu. Çok eski bir dernekleşme yapısı. Hemşirelerin haklarını korumak ve iyileştirmek, eğitimin kalitesini artırmak, liderliğine yatırım yapmak ve halka yararlı, sosyal yararı olan bir dernek olarak faaliyet sürdürüyor. Ordu Şube olarak biz 1998 yılı kuruluşumuz. Çeşitli yönetimler geçirdik. Biz 3. Yönetim Kurulu Başkanıyım ben. Yakın zamanda bir seçimle geldik. Daha aktif, yer yer aktif giden süreçlerimiz oldu ama bizim de yoğunluklarımız olduğu dönemlerde Covid gibi pandeminin özel şartlarında da dernek olarak tanıtımımızda sıkıntılar yaşadığımız oldu. Hem hemşirelerin motivasyonu açısından sosyal faaliyetler, bilimsel faaliyetler hem de halka yararı olarak çalışmalarımız var. Derneğimiz yakın zamanda bir köy okulumuza kitap bağışı kampanyası yaptı. Arkadaşlarımızın kendi özel çabalarıyla. Meslek grubunun bir arada olması hem bize motivasyonumuzu artırıyor hem de başka insanlara yararımız oluyor. Çeşitli şubelerin eğitim faaliyetleri, sağlık okuryazarlığı gibi ya da işte yatalak hastaların güçlük yaşadığı, refakatçıların güçlük yaşadığı konumlarda onlara destek olmak gibi halka yararı olan faaliyetleri de var. Bizim kendimize yararı olan faaliyetlerimiz hemşirelik mesleğinin üst düzey yönetiminde meslek olarak evet varız ama isim olarak daha üst düzeylerde sesimizi çıkarmamız çok zor oluyor. Kalabalık bir ekibiz, kalabalık bir meslek grubuyuz. Ama o kadar yoğun bir iş temposu ve o kadar yoğun bir çalışma hayatı var ki ne kadar yatırım yapsak, okullarımız var, yüksek lisans doktora mezunlarımız var. Buna rağmen üst düzeylerde çok yetki alamayabiliyoruz her zaman. Yasa yönetmeliklerimiz bazen kısıtlılıklar getirebiliyor bize. Bunları aşabilmek için derneğimiz genel bir faaliyet gösteriyor. Bu haftada bu süreçte güzel faaliyetlerimiz oldu.
Evet, bundan sonra da yine devam edeceksiniz tabii buluşmalara, işte moral motivasyon açısından önemli tabii hemşirelerin bir araya gelerek bu tür sosyal aktivitelerde bulunması, etkinlikler düzenlenmesi önemli.
Evet, tabii ki. Tabii ki. Hı hı, evet. Evet, evet.
Tabii kalabalık bir ekibiz dediniz.
Evet.
Kaç kişi var dernekte şu an üye Ordu'da?
Ordu Şube 200 kadar üye şu anda. Ama pandemi dönemi şimdi derneklerin üyelik kısıtlılıkları var. Evet, hemşire olmak, derneğe üye olmak için yeterli ama dernekte üyeliğinizi sürdürmek için bazı aktif rollerde olmanız gerekiyor. Biz yeni yönetim olarak güzel çalışmalarla bu sayımızı artırmaya çalışıyoruz ama oradaki il genelinde tabii ki bu 200'ün çok üstünde hemşire sayımız. Giderek çoğalıyoruz diyebilirim. <laughs>
Zamanla daha da artacaktır etkinlikler oldukça diyelim.
Evet. Hı hı.
Evet, derneği biraz konuştuk tabii. Pandemiden elbette ki etkilendi dernek faaliyetleri de muhakkak. Çünkü artık tabii bunu en çok siz yaşadınız. Hastalarla birebir ilgilendiğiniz için sağlık kurumlarında insanlar anne ve babalarından bile uzaklaşmak zorunda kaldılar ki siz bu korkuyu daha fazla yaşadınız sağlık çalışanları olarak. Elbette ki bu dernek çalışmalarınızda muhakkak etkilemiştir ama artık normale dönüldü değil mi Nazlı Hanım?
Normalleşme sürecine girdik diyebiliriz tüm dünya olarak. Hala en çok korkan, işte en çok çekinceli davranan, maske takmaya devam eden, mesafeyi sürdüren kurumlar, hastaneler ve hemşireler.
Hı hı.
Çünkü biz çok yoğunlukla yaşadık. 3 kere 4 kere Covid'i geçiren arkadaşlarımız oldu.
Hı hı.
Yer yer meslektaşlarımız hayatını kaybetti. Bu çok zorlu bir süreç. Ailesinden, küçük çocuğundan uzak kalıp ya da işte kronik hastalığı olan annesini babasını sakınmak durumunda kalan çok meslektaşımız oldu.
Hı hı.
Belediyeler, valilikler bize bu süreçte güzel destek verdiler. Misafirhaneler, öğretmen evleri, polis evleri gibi çeşitli yerler sağlık çalışanlarının barınakları oldu. Ne yazık ki buralarda kalmak, ailesinden uzak kalmak hem motivasyon olarak çok kişiyi düşürürken aynı zamanda hemşire arkadaşlarımız çok güzel çalışma örnekleri verdiler. Ateşi biliyorsunuz Covid pandemisinin önemli belirtileri var. Solunum sıkıntısı gibi, işte ateş gibi, öksürük gibi. Ateşi yükselen çocuğunuzu çoğu zaman gecenin 3'ünde 4'ünde alıp hastaneye götürüyorsunuz ve başında bekleyen kişi annesiyle bir hemşire oluyor. Biz hiçbir zaman kişilerin üzerinden elimizi çekmedik meslek grubu olarak.
Evet.
Yeri geldi izole alanlarda kişinin beslenmesini sağladık. Yoğun bakımlarda nefes alıp verirken onunla birlikte nefes alıp verip o egzersizi sağlayıp sakinleşmesini sağladık. Bu süreçte halkın da güzel desteğini gördük. Alkışlama yoluyla bizi motive etme gibi ya da işte çeşitli kurum kuruluşların bu dönemdeki işte hastanelere ya da sağlık kuruluşlarına olan desteği gibi maddi ya da manevi.
Evet.
Umarım bu çaba, bu güzellik bizim adımıza devam eder diyebilirim.
Hiç unutulmasın çünkü gerçekten unutulacak gibi de değil yani bu 2 yıllık süreç ve sağlık çalışanlarının o mücadelesi, dediğiniz gibi yoğun bakımlarda hasta solunum cihazına bağlı, tabii siz de aynı havayı soluyorsunuz ve vatandaşın işte moralini yüksek tutmak için, hayata bağlanmasını, tutunmasını sağlamak için gerekli tüm çabayı gösterdiniz.
Evet. Hı hı.
O yüzden bunlar hiçbir zaman unutulmamalı. Sağlık çalışanlarının kıymeti zaten biliniyordu ama bu süreçte çok daha iyi anladık bunu. Çok daha iyi gördük. O yoğun bakımlardaki o görüntüleri gördükçe, izledikçe bunu çok daha iyi anladık. O yüzden her zaman aslında sağlık personellerine aynı şekilde yaklaşmak lazım ama bir taraftan bu pandemi sürecinde şiddet olaylarını da gördük. İşte o yüzden yaşamış olduğunuz zorluklardan da biraz bahsedelim sadece. Tabii siz bu kadar zor şartlar altında görev yaparken, işte pandemide mesela Ama bir taraftan da yaşamış olduğunuz birçok zorluk var mesela. Bunları da konuşalım Nazlı Hanım.
Evet, hemşirelik mesleği özelinde diyeyim, sağlık çalışanlarının yaşadığı çok güçlükler var. Özellikle acillerde ve polikliniklerdeki hasta yoğunluğu, tabii ki pandemi sonrası daha da arttı bu. İnsanların ağrıyla ya da işte belki bir solunum sıkıntısıyla bir kitleyle başvurduğu hastanede beklemek, bekletilmek onların deyimiyle diyeyim ben daha çok.
Hı hı.
Gerçekten onlara zor gelen bir şey. Ama sağlık çalışanının da belli bir bakım kapasitesi var. Bir hasta hemşire oranı, bir hekim hemşire oranı gibi oranlar oluşsa belki de bu sıkıntıları yaşamayacağız. Ya da çeşitli şiddet olaylarının basına yansıyan tarafında destekleyen nitelikte söylemler olması bizi çok zorlayan şeyler. Bunların önüne geçmemiz gerekiyor. Yoksa biz hastanelerde zaten bekleyen, bekletilen kişilere çokça açıklama yapıyoruz. Çokça güler yüzlü davranıyoruz.
Hı hı.
Bir hemşire, bir hekim günde yüzlerce tane hasta baktığı oluyor. Ne yazık ki günümüz şartlarında.
Hı hı.
Türkiye'de sağlık sistemi çok ulaşılabilir, çok erişilebilir noktada, çok sürdürülebilir noktada. Elimizden geldiğince çabalıyoruz. Şiddet olaylarının bizim tarafımızdan önüne geçilmeye çalışılıyor. Ama halkın da buna duyarlılığı gerekiyor. Biraz sağlık okur yazarlığı konusunda bilgilenmek, bilinçlenmek gerekiyor. Bu konuda politikalar yürütmek gerekiyor. Öncelikle de sizden, basından bunları bekliyoruz biz.
Hı hı.
Sonra yöneticilerimizden, sonra halkımızdan. Umarım güzel gelişmeler olur.
Evet, kesinlikle. Sanki böyle hastane çok rahat bir ortammış gibi, işte sağlık personelleri çok rahat koşullarda çalışıyorlarmış gibi bazen vatandaş anlayış göstermiyor gerçekten de. Ve bu saygısızlığa, hatta böyle çok daha kötü saygısızlığa kadar gidebiliyor hastanelerde durum. O yüzden bu konuda
Evet, halbuki yer yer sağlık çalışanının o kadar çok sorunu var ki bu yoğunluğun, iş yoğunluğunun, halkın baskısının dışında özlük haklarımızda çok sıkıntılar var. Bizim hala çok eskiden beri süregelen işte bir döner sermaye şeyimiz var, parantezimiz var. Neden? İşte Türkiye şartlarında bir memurun aldığı maaş ya da bir kamu çalışanının aldığı maaş ya da özel hastanelerde bile özel kurumlarda çalışan kişilerin maaşı ve özlük hakları belliyken çoğu hemşire arkadaşımız yer yer şu andaki <clears throat> asgari ücret sınırına yakın noktalarda çalışıyor. İlk işe başladığı dönemde özellikle ya da özel hastanelerde duyuyoruz Türkiye genelinde. Türkiye genelinde bir dernek olduğu için bunu çok sıkça duyuyorum. Özel hastanelerin kendi özel sözleşmesine binaen ücretlendirmeyle çalışan arkadaşlarımız var ne yazık ki.
Bu kadar ağır bir iş yükünü kişilere bu şartlarla yüklemek gerçekten zor oluyor. Biz eğitim sürecimizi hiç tamamlayan bir meslek olamadık, olmayacağız da umuyorum ki. Ben kendim de 17 yaşında işe başlayan bir hemşireyim. Şu an 16. yılımı çalışıyorum. Biz 17 yaşında işe başladıktan sonra önümüzü asla göremiyoruz. 56-58 bir yaş grubu var önümüzde. Emeklilikte yaşa takılanlar diyoruz. Bu o gerçek. Gerçekten bir 40 yıl, 40 kadar hemşirelik yapmak ya da işte nöbetli bir sistemde çalışıyor olmak çok zor. Birçok kamu alanındaki çalışan arkadaşlarımızın bu nöbetli sistemdeki düzenlemelerine rağmen hemşirelerin hala böyle bir düzenlemesi de yok. Hala 30. yılında nöbetli bir şekilde çalışıp gece koşturarak, bazen 24 saat çalışarak emek veren arkadaşlarımız var ne yazık ki. Şiddetin ötesinde bu tür sıkıntılarımız var özlük haklarımızla ilgili. Bazen izin konusunda çok kısıtlamalar yaşıyoruz. Birçok haberde ya da işte politikada duyduğumuz gibi 5 yaş altı çocuğu olan annelerin kamuda çalışması durumunun kısıtlanması ya da işte yer yer kar tatili olduğunda bir hamilenin ya da bir engelli kamu çalışanının kısıtlandığı hallerde bile hemşirenin, sağlık çalışanının bu kısıtlamada soru işaretiyle yaklaşması gibi durumlardayız. Biz bu kadar emek veriyorken işte küresel sağlıkta bir sıkıntı çıktığında, savaş çıktığında ya da bir yerel olay olduğunda sağlık çalışanının izni kolaylıkla kısıtlanabiliyorken verdiğimiz emeğin karşılığını almak noktasında hep bir uzayan bir süreç var. 3600 ek göstergenin talep ettiğimiz ve yer yer gündeme gelmesine rağmen hala verilememesi gibi, fiili çalışma süresinin verilememesi gibi. Ya da kendi özel yasamız var bizim. 2006 yılında çıkmış bir hemşirelik yasası var, yönetmelikleri var. Bunların birebir uygulanamaması gibi çokça da sıkıntımız var ne yazık ki.
Evet, onları da biraz özetlediniz, dile getirdiniz.
Evet.
Çözülmesi konusunda da tabii adımların atılmasını bekliyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Burada özellikle böyle acilen çözülmesi gereken talebiniz nedir? Hangisidir sorunlardan?
Aslında bizim birçok talebimiz acilen çözülmesi gerekiyor. Tek bir paket <laughs> kapsamında kolayca çözülse istiyoruz tabii ki ama öncelikle şiddet tabii ki. Çünkü arkadaşlarımız gerçekten çok büyük bir şiddet baskısı altındalar. Ve ulusal bazda artık şu noktaya gelmiş durumdayız. Neden hastanelere X-ray cihazı taramasıyla girilmiyor? Yani bu kadar önemli bir boyuta gelmiş bir sorunun bir an önce aşılması lazım tabii ki.
Evet, tabii kolay değil. Yani bir de zaten hani zor, insanların sağlıklarıyla ilgileniyorsunuz ve bir de orada hasta yakınının baskısını hissetmek veya hastanın o da çok büyük bir problem gerçekten de. İnşallah çözülür komple. Bütün sağlık çalışanlarımız bu durumdan kurtulurlar.
Umuyorum.
Dediğimiz gibi hastanın da burada sizin işinizi kolaylaştırması çok önemli.
Sizler yeri geliyor işte hasta hayata tutunsun diye, sağlığına kavuşsun diye ona moral, motivasyon veriyorsunuz. Aynı şey hastadan da tabii bir güler yüz, bir güzel söz sizi mutlu ediyor değil mi?
Tabii ki bizim çalışma alanımız gerçekten çok geniş. Şöyle söyleyeyim, hemşirelikte bir branşlaşma yok ne yazık ki hala. Bir arkadaşım, örnek veriyorum, bir hastaneye işe başladığında ya da bir sağlık kuruluşuna işe başladığında çok çeşitli pozisyonlarda çalışabiliyor. 24 saat bir nöbetinde bir kalp ritmi takip etmek durumunda kalabiliyor. Bununla ilgili bir uzman olması gerekiyor. Çünkü o ritimdeki herhangi bir bozukluk ya da aksaklığı bir an önce bildirmesi gereken sağlık çalışanı primer rolde o kişi. Aynı kişi başka bir yerde bir pansuman takibi yapabiliyor. Orada bir sıkıntı olup olmadığını bilmek durumunda kalıyor. Ya da bir göğüs hastalıkları servisinde hastanın solunum sıkıntısına müdahale etmeyi ya da bununla mücadele etmeyi bilmesi gerekiyor. Branşlaşmanın olmadığı bir yerde bu aynı sağlık çalışanı birkaç yıl sonra başka biriyle tayin çıkıp gidip bir çocuk servisinde, kadın doğum servisinde çalışmak zorunda kalabiliyor. Evet, bizim yüksek lisans doktora programlarımız var. Çok da güzel eğitimler alıyoruz. Doktora mezunu sahada çalışan arkadaşlarımız da çokça varlar. Ancak istendik noktada mı olay? Hayır değil. Uzman hemşirelik gibi bir sıfat var. Ortada bu pozisyonu talep ediyoruz. Yalnız kadrosunu alamadığımız için hep genel bir hemşirelik kavramı altında uzman kişi uzmanlaştığı alana dahi erişemediği çokça oluyor.
Evet, burada yani uzmanlaştığı alan önemli mesela. Keşke bu şekilde bir branşlaşma olsa, uzman hemşireler hangi alanda tabii uzmanlaştılarsa o alanda çalışsalar keşke mesela hastalar için de çok faydalı olur.
Kesinlikle. Zaten derneğimizin çalışmaları kapsamında var. Hemşirelik yasasının çıkarılması konusunda da dernek öncüdür. Orada da geçer uzman hemşireliğin ne demek olduğu, nasıl elde edildiği. Ne yazık ki uzman, hatta doktora mezunu arkadaşlarımız var olmasına rağmen nitelikli noktalara gelemiyoruz.
Mesela yoğun bakım hemşiresi ayrı olabilir. İşte kalple ilgili göğüs hastalıkları, özellikle de çok böyle kritik hastalıklarla ilgili uzmanlaşması hemşirelerin ve sadece o alanlarda çalışması hem tecrübeyi artırır, değil mi?
Evet. Evet, kesinlikle.
Yani hasta açısından da çok faydalı olur.
Ülkemiz sağlık sistemi içerisinde bakanlığın şöyle bir de durumu var. Hemşirelikte çeşitli sertifika programları var. Hemodiyaliz hemşireliği gibi, periton diyalizi gibi, yoğun bakım hemşireliği gibi, yeni doğan yoğun bakım hemşireliği gibi özel alanlar var. Ama bu alanlarda da dernek olarak biz söz sahibi olamıyoruz. Dernek boyutunda kaldığı için olay.
Hı hı.
Biz daha hani bakanlık boyutunda da o pozisyonlara söz sahibi kişiler olabilirsek hemşireler olarak, biz ses olursak zaten doğru eğitimi vereceğiz. Şu an halihazırda mücadele ettiğimiz üniversitelerin dahi hemşirelik alanlarına başka pozisyonlardan, başka lisans mezunlarından yerleştirilme yapılması gibi problemlerimiz de var.
Hastanelerde de yönetici kadrolarının artık hemşirelerin elinden çektirilmesi gibi pozisyonlar da var. Ne yazık ki biz hala hastanelerde temizlik işlerinin yönetimini, idaresini, düzenlemesini biz sürdürürken, personel planlamasını biz sürdürürken birçok 2 yıllık branş mezunu arkadaşımız var. Onların işlerinin düzgün ilerlemesini sağlayan grup, lider grup hemşireyken ne yazık ki hemşirelik, branşlaşma, yöneticilik, liderlik konumlarında zorluklar yaşıyor lisans düzeyinde. Evet, hemşirelik eskiden çok eskiden de sayılmaz ama lise konumunda ya da işte ön lisans pozisyonunda mezunlar da verdi, hala da verebiliyor. Ama artık çok büyük bir oranın lisans mezunu konumuna geldiğini hem bizzat biz görüyoruz hem de sistem bunu görüyor. Böyleyse bu nitelikli lisans mezunlarına, yüksek lisans doktora mezunlarına öncelikleri tanıyalım istiyoruz tabii ki.
Evet. Biraz hemşirelik mesleğini de konuşalım Nazlı Hanım. Tabii hemşirelik okumayı düşünenler, hemşirelik mesleğini düşünenler için biraz mesela artıları, eksileri neler, işte mesleğinizin en sevdiğiniz yanı nedir mesela?
Evet, en sevdiğim pozisyon aslında öğrenci arkadaşlara seslenmek tabii ki.
Hı hı.
Yer yer dernekle ilgili bu tür çalışmalar da yapıyoruz. İşte bu köy okullarındaki kütüphane kapsamında bizzat gidip ulaştırıyorum o çalışmaları yerlerine. Çünkü biz nitelikli insana ulaşmadığımız sürece mesleğimizle nitelikli pozisyona ulaşamayacak ne yazık ki. Hemşirelik eğitimine başlamış arkadaşlarıma şunu tavsiye ediyorum her zaman. Çok sıkça karşılaşıyoruz tabii ki. Çünkü hemşirelik eğitimi gerçekten zor, diğer eğitimlerden farklı bir eğitim sistemi. Hani devamsızlık kullanıp o olayı tamamen boşlayamıyorsunuz.
Hı hı.
Ya da işte sadece teorik bilgiyle kitabı okuyup sınava girip geçemiyorsunuz. Hem uygulamalı hem de teorik olarak hem bilimsel bilgiyle yoğruluyorsunuz.
Hı hı.
Aynı zamanda da uygulamayla nitelendiriliyorsunuz.
Evet.
Bir işi doğru yapabilmek önemli. Arkadaşlara karşılaştığımız her alanda şunu söylüyorum. Siz okumaya devam ettiniz, siz bilgilenmeye devam ettiniz, gelişmeye devam ettiğiniz sürece hepimiz devam edeceğiz. Hatta bu haftaki programlar kapsamında üniversitenin de konuğuydum ben. Üniversiteden staja gelen çok sevgili arkadaşlarımızdan bir tanesi dedi ki bu sorunlarımız aşılacak değil mi dedi. Ben de dedim ki hayır, aşılmayacak. Hep sorun var olacak ve biz mücadele edeceğiz. Siz daha iyi olacaksınız ve sorunlarımız daha güzel hale gelecek dedim.
Hı hı.
Olay böyle aslında. Hemşirelik mesleği zor gerçekten. Meslek olarak zor, çalışma sistemi zor. Türkiye şartlarında hemşirelik, sağlık çalışanına hizmet, sağlık camiasına hizmet vermek gerçekten zor. Ama bir insanın hayatına dokunmak, çok spesifik bazda söyleyebilirim. Bir çocukla bir arada olabilmek, farklı bir alanda bir arada olmak, hani onu ikna edebilmek, annesinin babasının dışında bir kişi olarak ikna edebilmek, onun rol modeli olmak, Onun dışında yaşlı kişiye bakım vermek, onun evde sağlığını da devam ettirebilmek, sağlayabilmek, yer yer kişilerin işte hastalıklardan korunması için aşılanmaya ikna edebilmek.
Evet.
Bunlar çok güzel alanlar.
Hı hı.
Hemşirelik mesleğini düşünen arkadaşlarım tabii ki iş gücü kapasitesi, yani Türkiye şartlarında tabii işsizlik de güzel, zor bir süreç olduğu için işsizlik yaşamıyoruz evet ama işimizin kaliteli boyuta getirilmesi konusunda sıkıntılar yaşıyoruz. Tercih edilebilir bir meslek. Türkiye'de de bence artık tercih ediliyor. Çünkü hem üniversitelerin kontenjanları hem de daha spesifik bazda hemşireliğe hizmet eden diğer alanların tercih edilmesi anlamında düşününce bence tercih edilen bir meslek. Ancak dediğim gibi zorlukları da çok. <laughs>
Evet. Hemşirelik mesleğini düşünenler için yine mesleğiniz hakkında da bilgiler verdiniz. Tabii burada vatandaşın işte vatandaşa dokunabilmek, az önce çok güzel bir şey değindiniz. Burada tabii ki yoruluyorsunuz, zaman zaman zorluklar yaşıyorsunuz ama işte vatandaşa dokunabilmek, onun günlük hayatında da hastaneden çıktıktan sonra da sağlıklı olabilmesi için ona yardımcı olabilmek çok önemli. Bu konuda da her zaman yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Ve insanlarımız da, vatandaşlar da seviyorlar hemşirelerle birebir iletişim kurmayı, konuşmayı, evet. Merak ettiklerini sormayı seviyorlar. Bu açıdan da iyi. Tabii aramızda bazen zaman zaman böyle saygısızlık yapanlar falan oluyor ama genel anlamıyla Türk toplumu hemşireleri seviyor, değil mi Nazlı Hanım?
Evet, genel anlamda söyleyince en çok güvenilen meslek gruplarından biri hemşirelik.
Evet.
Sağlığıyla ilgili bilgi almayı seviyor insanlar. Hemşireler de artık bilgi dolular.
Hı hı.
Tabii ki biz de aktarmayı seviyoruz.
Evet.
Zorlandığımız şartların dışında gerçekten hemşirelik bilgi aktarımı konusunda saygı, sevgi çerçevesi anlamında hemşirelikte sanat diye bir alan var artık.
Hı hı.
Çok güzel bir şey ki.
Evet.
Çokça şeye hizmet etmek anlamında güzel bir meslek hemşirelik.
Evet. Bu arada süremizin de sonuna gelmişiz. Arkadaşlarımız da uyarıyorlar. Zaman çok çabuk geçti.
Evet.
Çok da keyifli, güzel bir sohbet oldu. İnşallah hemşirelerimizin bu talepleri, istekleri yerine gelir. Bir kez daha hemşireler haftanızı kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizin özelinizde tüm meslektaşlarımın haftasını kutluyorum.
Hı hı.
Küçük de bir not iletmek istiyorum sizin aracılığınızla.
Tabii, buyurun.
İlimizde hizmet veren sevgili meslektaşlarımızdan bir tanesi şu an elim bir hastalıkla mücadele ediyor. Ona da buradan çok geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum.
Geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Derneğim adına da Ebru hemşiremize çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. İnşallah sağlığına kavuşur diyelim. Çok teşekkür ediyoruz. Yine bekleriz inşallah Nazlı Hanım.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, bir Ekran Gazetesi'nin daha sonuna geldik. Veda ediyoruz. Yeni haftada da farklı konular ve konuklarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Dentin Özel Ordu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Ekran Gazetesi'ni sundu.